Herkese merhaba. Bir çarşamba akşamı, perşembe yayınlanmak üzere yeni bir yayında birlikteyiz. Bu hafta burun kanallarım açıktı. Kokladım havayı hepimiz için. Hani o soğuğun bazen böyle can yakması vardır ya, hani soğuk kokusu diye bir şey vardır. Bence biraz öyleydi ama en azından hani hissettirdi yani kendini bu sefer, böyle çok da böyle sisli bir hal yoktu diye görüyorum, duyuyorum, konuşuyoruz, deneyimliyoruz. Öyle geri bildirimler alıyorum. Hala Venüs Retro'yu devam ediyoruz tabii ki hep birlikte. Bence cayır cayır da yaşıyoruz yani. Fakat şu konuda şeyi bir netleştirmek istiyorum. Yani şu an bir şeyleri konuşurken ya da hayatlarımızda bir şeyleri deneyimlerken hani o işte çok dandik usulle yapılan pazarlama astrolojisinden bahsetmiyoruz. Yani işte retro oldu, aman eksin yazdı, yok mobil telefon alma falan filan, o kısımda değiliz. Eksler filan dönmüyor yani. Dönsün, yineliyorum, onlarla bir şey deneyelim <laughs> falan da. Buradaki hikaye şu. Şimdi öyle süreçleri deneyimliyoruz ki aslında kişisel olarak daha önce bizi bir duygu durumuna sokmuş. İşte çok başlardaki videolarda bahsettiğim o aşağılık komplekslerimizin tetiklendiği ilişkilenmeler belki tekrar karşımıza geliyor. Bu bir arkadaş olabilir. Sosyal hayatımızda, ailemizde, işimizde, romantik ilişkilerimizde, her neyse. Ama şimdi o karşına geliyor ve sen aynı duyguyu hangi şiddette yaşıyorsun? Aslında bunu görmen için hızlandırılmış bir kurs gibi. Hani dershanede bilmiyorum işte ÖSS yaptık, liseye hazırlandık falan neyse. Hani bu hızlandırılmış programlar olurdu sınav öncesi. Ne kadar iyisin, neredesin, hangi noktaya geldiğini gözlemlemen için. Dolayısıyla bunlar böyle bir fırsat yani, öcü değil, kaka değil, bö değil filan. Neyin neden olduğunu zihne kabul ettirmek, işte orayı tatmin etmek değil de bu döngünün içinde niye varım? Yani kendimi tanırken biraz daha derinleşmek için bir fırsat falan gibi bakarsak konuya kendimize de daha şefkatli olmuş oluruz. Yaşadığımız süreçlere de saygımız, sevgimiz baki kalır hem böylece. Dolayısıyla bir şeyleri böyle lanetli zamanlar olarak görmek değil de onun içindeki güzelliği görmeye niyet etmek. Çünkü Gerçekten bir şey salt iyi ya da salt kötü değil. Dolayısıyla biz hangi kısmını görmeyi seçiyoruz, nereye bakmayı seçiyoruz, nerede olmayı ve bununla nasıl bir aksiyon almayı, neyi deneyimlemeyi seçtiğimizi böyle görüyoruz diyelim. Dolayısıyla şimdi bu zamanın hepimize katkısı şu manada. Hani herkes işte bir şefkat meditasyonu, öz sevgi, işte kendimizi sevelim, içimizdeki çocuğa sarılalım falan. Ve klişeleri onurlandıralım öyleyse. Yani bunlar söyleniliyor, evet. İçlerini boşaltmamak isteyerek bunların altını doldurmak istiyorum. Çünkü güzel temenniler, kendimiz için doğru çalışmalar ama yani bir kumaşı yeteneksiz bir terzinin eline verdiğinde sana yani çuval bile dikemiyorken gerçekten doğru bir terzinin elinde harika bir elbiseye dönebilirken doğru kumaşı kullanalım istiyorum hep birlikte. Ve bu maskeli baloyu şık elbiselerle <laughs> oynayalım istiyorum <laughs> dermişim. Bu öz şefkat, öz sevgiyi konuştuğumuz süreç içerisinde çok sevdiğim bir arkadaşım bana bir kayıt iletti. Normalde de yani her yerden kayıt geliyor malum. Sürekli bir data kirliliği içerisindeyiz. Onu dinle, bunu oku, şuna da bak, bunu bil falan. Yani hayatın çok hızlı aktığı bir 2023'te seçici olmayı önemsiyorum. Bazen hani çok güvendiğin, sevdiğin insanların bile sana olan paylaşımlarını kaçırabiliyorsun. Ama bu seferki böyle çok zamanında geldi. Doğru bir zamanda açtım, dinledim falan. Ve çok mutlu etti beni o kayıt. Onu paylaşmak istiyorum. Birlikte de mutlu olalım istiyorum. <laughs> Şimdi şundan bahsediyor. Hikayenin özü, notlarım var bu arada baya baya. Kaygı. Ve kaygının aslında bir sevgi formu olduğunu bana fark ettirdi diyeyim tekrar. Çünkü kaygıdan, telaştan, işte bundan arınmak için durmamız gerektiği falan falan böyle yarım saatlik bir kayıt ama onun üstünde böyle tefekkürde olduktan sonra şunu gördüm. Şimdi kaygı dediğimiz şeyin, bu telaşlı halin, korku halinin sevginin bir tezahürü olduğu. Yineliyorum, sevginin bir tezahürü olduğundan bahsediyoruz. Bunu da şimdi kendi metaforlarımla açıklayacağım birazcık. Bana nasıl sindiğini bu bilginin.
Şimdi ne kaygımız olabiliyor? Basit bir örnek verelim. Bir annenin çocuğu için kaygılanması. İşte çocuk evden çıkıyor, akşam geç mi gelecek, başına bir şey mi gelecek? O esnada çocuğu darlıyor, her saat başı arıyor. İşte neredesin, geldin mi? Ya da çok daha büyük darlıyor. Hiç evden çıkamıyor çocuk, işte baskıcı bir ailenin kız çocuğu oluyor falan. Bir şeyleri deneyimleyemiyor. Hayatta sonrasında bir takım kaçış modelleri yaratıyor falan. Hani biliyorsunuz sarı sayfalara kadar gidebilir yani bu kaygının sonuçları insan hayatında. Ama işin özü ne? Yani bir annenin ya da işte bir ebeveynin çocuğuna karşı en dipte inkar edemeyeceği bir tabii ki sevgisi var. Yani istediği kadar hastalıklı olsun bu ilişkilenme modeli. Hormonal düzeyde, zihinsel süreçte her düzeyde bir eksikliği de olsa bu bağlanma modelinin günün sonunda bir sevgi var yani. Hani doğa kanunu gereği. Dolayısıyla bunun da kişinin bilinç seviyesine göre bir çıktısı oluyor yani. İşte bu kaygının görünür halinin arkasındaki sevgiyi konuşuyoruz şu an. Ben de şimdi bunu öz sevgiye birazcık evirdim kendi hayatımda. Çünkü bu Venüs retro sürecinde işte daha önceki beni tetikleyen kişiler geldi. Yaşananlar oldu bir takım. Tekrar flashbackler yaptım. Yani bu bayağı şey bu arada çok basit. Instagram'da gördüğüm bir fotoğraf bile bana o seneler öncesini hatırlattı ve aslında hani işte birinin arayıp karşına çıkması falan böyle romantik bir şeyin, dramaların yaşanmasına hiç gerek olmadan bayağı böyle yatakta, telefonda bakarken aa deyip sonra tekrar hızla bir bedene dönüp hani bir yere geldik ya güya bu kadar çalışıyoruz falan. Ne aşamada olduğumu izledim. İşte kalp ritmim, nefesim, bedenimde nerede hissettim. Hani o klasik soruları sorup gerçekten kendime koçluk vermeye çalıştım falan ve bakıyorum hiçbir şey aynı şiddetinde değil ve bu güzel bir haber. Bunun aksi de olabilir miydi? Belki çok daha büyük tetiklenmeler olabilirdi. Hayatlarımızda böyle şeyler de yaşanıyor olabilirdi. Bu konu özelinde ben kendimi şanslı hissettiğim bir noktayı gördüm ama hala aşamadıklarımı da tabii ki de görüyorum. Zaten bunu 30 yaşında aşacaksam muhtemelen 3-5 gün sonra <laughs> ya burada gezegende devam etmiyor bir halde olurdum. O yüzden şu an hala oyundayız yani. Ve konuyu nasıl öz şefkate getirdim bu esnada? Şimdi bunları görüp de tetiklendiğim noktada işte örnek veriyorum bir gelecek kaygısı geliştiriyorum. İşte Diyelim bir ticaretin içindesin ve bununla alakalı bir gelecek kaygısı duyuyorsun. Ya da bir ilişkinin içerisindesin ve bununla alakalı bir gelecek kaygısı yaşıyorsun. İşte gidecek mi, bırakacak mı, terk edecek mi, diğerinde parayı koydum, kaybedecek miyim? İşte ay çocuk da yaptım, çocuğu nasıl okutacağım falan. Bir sürü bir sürü kaygı çeşidi var yani hayatımızda. Sağlıkla alakalı olabilir ki gerçekten belki de değil en değerlisi yani. Burada kişi kendiyle alakalı aslında bir yerde kendini seviyor ve hala hayatta olmak, ertesi gün bu gezegene tekrar uyanmak istediği için yarınla alakalı bir korku var içerisinde ve bununla ilgili de bir kaygı geliştiriyor. Bakıyorum abi ben kendimi seviyormuşum yani. Sevdiğim için zaten bu kaygılar, bu korkular gelişiyor hayatımda deyip böyle oturup da işte meditasyonda kalıp da işte kalp çakram genişlesin de kısmına gelmeyip gerçekten çok belki indirect böyle çok dolaylı bir yerden bunun farkındalığına vardım ve bunları da şu yüzden paylaşıyorum. Her bu kaygı geliştiğinde aslında aa ben kendimi seviyorum deyip ya bir yerde de bir haneye artı yazalım istediğim için. Ve bu kaygıyı tanıdıkça da hayatımızdan gideceğinin müjdesini vereyim istediğim için paylaşmak istedim. Ve bunu da şöyle kafada bir metaforla oluşturdum mesela. Şimdi elimizde bir maya var, bir hamur. İşte doğru bir tuz oranıyla, hani işte elinin lezzetiyle, şefkatle mayaladığın bir hamurun çıktısı lezzetli bir ekmek oluyor ya. İşte bu belki o sevginin pembe tezahürü olacak. Yani pembe kalplerle tezahürü. Ama işte içine ne tuzunu koymuş, ne doğru su oranını koymuş, ne yoğurmuş, ne mayalanma sıcaklığına dikkat etmiş. Hiçbir emeği koymadığın bir yerde işte o korkuyla büyüttüğün, endişeyle büyüttüğün sevgi de günün sonunda lezzetsiz, yenmeyen bir ekmeğe dönüşecek. Ekmek bile olmayacak belki. Ama bunun arkasındaki formunda gerçekliğinin farkında olmamız önemli diyerek paylaştım. Bir de bunu nefesle şu yüzden bağlamak istiyorum. Hani nefes terapisinde bir kaygı modelini ve bir telaşı, bu manadaki korkuyu görebiliyoruz. Gerçekten yani kişiyi demoya yatırdığında, o nefes analizini yaptığında 3 dakika içerisinde gerçekten okumasını yapıp hayattaki hangi aşamalarda bunu ortaya koyduğunu, ne sıklıkla koyduğunu gözlemleyebiliyoruz ve bunun şifası da mümkün. Bir de bunu müjdeleyeyim istedim.
Bu hafta böyle birkaç güzel okuma ve güzel de bir film izledim. Muhtemelen hayatım boyunca, yani çok büyük konuştum, geri alıyorum. Kitap önermeyi sevmiyorum. Kitap, film falan. Çünkü yani ben okudum, iyi geldi, sen de oku. Ya gerçekten eczaneden aldığım bir ilacı iyi geliyor vermekten daha beter bir şey olduğunu inanıyorum. Çünkü yani ihtiyacın olan bilgiye, ihtiyacın olan keyif önüne geliyor. Birinin önerisi, hele ki bilgilenmek açısından verilen bu hap bilgiler bence tamamen data kirliliği ve dolayısıyla işte şu kitabı oku bir yere gelirsin ya da şu filmi oku çok ufuk açacak demek yerine of izlediğim filmin içinden bana vuran bir şeyi sadece paylaşmak istiyorum. Dan Millman diye bir bilim insanı. Aynı zamanda güzel bir rehber benim hayatımda. Bu kadar kitap önermedim. <laughs> Onun biyografisi aynı zamanda bir olimpiyat sporcusuymuş kendisi. Ben bundan da etkilendim. Talihsiz bir kaza geçiriyor ve oradan sonra işte bir takım gerçekten şu an böyle eser diyebileceğim kitapların yazarı kendisi. Bu hikayeyi anlatan Peaceful Warrior diye bir film bu. Türkçesi Dingin Savaşçı diye biliyorum. Şimdi orada benim üzerinde çok pratik ettiğim, hakkında konuşmayı sevdiğim, okumayı sevdiğim, pratikleri de o değerler üstünde böyle tefekkürde tuttuğum üç kelimeden, üç kavramdan bahsedeceğim. Bunlardan biri paradoks. Bir şey söylüyor. Hayat bir gizemdir ve çözmeye çalışma diyor. Yani kamyonum olsa arkasına yazacağım bir cümle benim için. Diğeri mizah. Bunu da Venüs Retro içerisinde söylemek istiyorum. Çünkü mizah bir güç. Mizah bu gezegenin lezzeti, bence tadı. Ve bu gücü hayatın her alanında kullanın diyor. Venüs gerçekten hayatın lezzet tarafı olduğu için mizahın bir lezzet olduğuna inanıyorum. Bunu da bir yükselen aslan, ay aslan olarak söylüyorum. Laubalilikten bahsetmiyorum. Gerçekten humor, espri, neşe, neşenin çok ilahi bir frekans olduğunu söylüyorum şu an. Ve hep bu neşe frekansında olmak mümkün mü? Yani bu coğrafyada mümkün değil ama evet mümkün. Bu gerçeklikte mümkün değil ama mümkün. Şu yüzden söylüyorum. Bunu tercih edersek, bunu seçersek mümkün. Gördüğümüz ekranların, yaşadığımız hikayelerin arkasındaki Küçük dar alan perspektiften baktığımızda ne kadar mümkün değil gözükse de bunu seçtiğimiz her an mümkün. Dolayısıyla bu mizahı diliyorum bizlere. Bu neşeyi diliyorum çünkü. Dolayısıyla her anın keyifle geçmesinin bir tercih olduğunu yinelemek istiyorum. Bu film bana bunu tekrar hatırlattı çünkü. Bir de değişim kavramından bahsediyor. Orada da hiçbir şeyin aynı kalmadığını, işte hani Tantra'da, Sanskritçe'de anicca dediğimiz kavramın tekrar böyle bana hatırlatılması iyi geldi. Zamanında dengeyi her kavramın zıttıyla var olduğunu konuştuğumuz önceki videolarda da tekrarlamıştım bu kavramı. Her şey zıttıyla biliniyor. Dolayısıyla her şey değişmeye mahkum demek negatif sound ediyor ama her şey değişime tabi diyeyim. Dolayısıyla bu bilinçte olduktan sonra ne içinde olduğumuz en kötü halin baki kalacağını ne de çok böyle plastik mutlulukların da elimizde sonsuza dek kalacağını düşünmemeyi bana tekrar hatırlattı. Ve bu değişim içinde bulunduğumuz sistemin bir kanunu. Dolayısıyla bu bilinçte olup bu kurallara uygun yaşadığımızda da zaten o sonsuz neşenin içinde kalabiliyoruz. Bunları paylaşmak istedim. Bir de ıstakoz metaforundan bahsedeceğim. Kirpiden ıstakoza geçtik. Stoa felsefesi bize doğayı izlemeyi tabii ki öğütlüyor. Ne mutlu ki. Istakoz metaforunun güzel anlatımını bir haham, psikiyatrist bir haham var. Onun bir videosundan izleyebilirsiniz. Güzel anlatıyor bence. Tatlış bir adam. Adını yazarım. Orada bunu da bu stresli haftanın, stresli dönemlerimizin tezahüründe kendime bir hatırlatma olarak tekrar paylaşmak istiyorum. Bu çok aslında narin bir canlı ve bir kabuğun içinde yaşıyor. Ve nasıl büyüyor? Bir gün kabuğuna sığamadığı zaman, yani çünkü stres altında ve bir sert kabuk var ve <laughs> onun içerisinde hayvancağız baskılanıyor ve kendini büyütmek için bir kayanın altına sıkıştırıyor ve orada kabuğundan çıkıyor. Tekrar kendini korumak için yeni bir kabuk oluşturuyor, daha büyük. İşte o kabuk bu sefer ona dar geliyor. Yine bunlar stres, baskı falan falan. İçinde olduğumuz stres ve baskıdan bahsediyorum. Bizimkisi çok daha süptil bir baskı.
Ama işte onun içini doldurduktan sonra tekrar aynı proses ve hayvancağız bu şekilde büyüyor, gelişiyor. O da kendi deneyimini böyle yaşıyor filan. Bu biz realde sahip değilken bunlara çok daha basit manada stresten kurtulabilecekken, hiç böyle zahmetlere gerek olmadan fiziksel manada stres altındaki büyümenin önemini hatırladım. Bu stresi sevelim demek değil ama neyi neden yaşadığımızı bilmenin güzelliğini hatırlatıyorum şu an. Ve stres içinde kalmanın faydasından bahsetmediğimin altını çizmek istiyorum. Çünkü hiç sağlıklı bir şey tabii ki değil ama bizi zora sokan şeylerin günün sonunda büyüttüğü gerçekliğini belki konuşabiliriz. Bir sonraki videoda olabilir. Biraz daha sindirmem gerekiyor. Çünkü ya normal şartlarda stres yaratmamak mümkün mü? Evet, mümkün. Bu sadece fiziksel bir gerçeklik olarak kalabilir mi? Şu an sesli düşünüyorum. Yani böyle bir dünya mümkünse bunu inşallah kurgularız. Bu da bir amin dediğimiz bir dua olsun. Çünkü sabah kalkıp da işte bir şeylerin duasına oturunca full neşe, işte her şey kolaylıkla olsun duaları filan. Stres nerede olacak hayatımızda? Bu gerçekliği inkar edebilir miyiz? Yani edemeyiz çünkü her yeni deneyim muhtemelen bir ilk defa deneyimlediğim bir şey bir stres yaratabilir gibi düşünüyorum ama biraz izninizi isteyeyim. Ben de bu konu hakkında birazcık daha deneyimi açayım kendime. Sonra belki bir sonraki videoda ya da birkaç sonraki videoda konuşuruz. Ama güzel metafor, üstünde düşünmeye değer olduğunu düşünüyorum. Ve bu haftayı sonlandırıyorum. Çok teşekkür ederim. Sevgiler, selamlar, hoşça kalın.